Sevgili Ali Çaylan, sanki ben seni bunların arasında böyle garip kuş gibi görür gibi oldum. Ama korkma, ben yanındayım. Yani <laughs> yani hep başkentleri konuşuyoruz. Başkentler arasında bir köy derneği gibi ama aslında Beş Kız Köyü, böyle Beş Kız, bak adı üstünde yani oldukça e, cazibeli bir isim. E, çalışmalarınız sizin de hakikaten burada İstanbul'daki e, Beş Kızlara ulaştınız gün boyu, ben bunu biliyorum. Ankara'da bir hareketlilik. Hepsinin konseptinde Çorum olunca sizin heyecanınız da artıyor değil mi?
Yani bilmiyorum da bayağı heyecanlıyız. Şu anda bilmiyorum ne diyeceğimi, ben de şaşırdım.
Yok, şaşırma.
<laughs> Ya yol boyunca geldik Kemal abi ama bu kadar <laughs> heyecanlanmamıştım yani.
Allah şaşırtmasın. Yok yok, ben yani rahat ol.
Evet.
Çorum'u konuşuyoruz.
Şimdi biz
Çorum leblebisi var. Çorum'un Saat Kulesi var. Çorum Hitit armasıyla, Alacahöyük'le, Boğaz Kalesi'yle, Çorum'un o güzel kalesiyle, Çorum'un güzel insanlarıyla sizler de beş kızsınız zaten.
evet. Evet. Evet.
Değil mi?
Kemal abi, beş kız olarak yani biz e, bir dernek olarak hani köyümüzün adını yükseltmek, en azından hizmetler hep köyümüze yapmak. Yani e, gücümüzün yettiği kadar işte devlet büyüklerimizden, yani başta valim olmak üzere, zaten valimden bayağı şeyim var. Ne diyeyim başka, yani beş kızı tanıtacağız. Tamam. Evet.
Ne kadar güzel.
Devamlı yanımızda olacaksın Kemal abi. Ben senden şey diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Süleyman, Süleyman Başkanımın bir ricası var.
Aslında biz, evet.
Ben onu söyleyeceğim. Benim torunum var bir Tarık diye. Tarık Buğra. Süleyman Başkanım özellikle selam söyle dedi. Ben de onu söylüyorum <laughs> başkanım. Teşekkür ederim. <laughs>
Sağ olun. Ben teşekkür